Merhaba arkadaşlar. Ahmet'in bir sevdiği yemek vardı. Biz uzun süredir aslında bunu internette izledik ama yapamadık sağlık problemlerinden dolayı. Sosislere böyle uzun makarnaları, zaten uzun makarna çocukların gözdesi bildiğim kadarıyla. Sosisleri takıyoruz ve haşlamaya bırakıyoruz. Büyük sosislerimiz vardı bizim uzun uzun. Onu küçük küçük lokmalık haline getirdik ve bakalım Ahmet'in tepkisi bize ne olacak piştikten sonra. Ahmet!
Sofra sofra.
Beğendin mi? Bak. Bak üstüne gülücük yaptım ketçaptan. İstediğin gibi olmuş mu?
Hı.
Tamam dur şimdi sofraya getirelim. Bir dakika bekle.
Evet, ben bunu tadayım mı?
Aferin sana. Siz ben yokken makarnayı yediniz mi yoksa?
Evet.
Pek şaşırmamışa benziyorsunuz. Ha? Öyle mi? Onu kıvırmanıza gerek yok. Zaten takılı ya Ahmet. Onu kıvırmana gerek yok oğlum.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Vallahi.
Ahmet beğendin mi?
Çok tat tuzu yok ama şey yani. Tuzsuz olmuş.
Volkan. Beğendiniz mi? Bir okey deyin bana o zaman.
Evet, evet. Bye bye.
<laughs> Bye bye değil değil böyle.
Beğenmeyi unutmayın.
Böyle yapacaksın.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğeneyim mi?
Evet.
Hem beğenin hem abone olun, öyle değil mi?
Evet. Ama baba.
Bye bye. Öpücük at.
Mua.
Sen de. Aferin size. Hadi afiyet olsun.